Bizim çok önemli bir maçımız. Çok önemsiyoruz. Şampiyonluk yarışında rakibimiz. Çok hazırlandık. İnşallah dost ve sportmence mücadele edip galip gelmeye çalışacağız. Ve Süper Lig yolunda şampiyon olarak çıkmayı hedefliyoruz. İyisiyle, kötüsüyle, acısıyla, tatlısıyla bir sezon geçirdik. Yapabildiklerimiz oldu, yapamadıklarımız oldu. Yapmak istediklerimiz oldu, yapamayabildiklerimiz oldu. İlk sezon bazı transferler ettik. Bunların bazıları istediğimiz verimde oldu, bazıları olmadı. İşin başında şuna karar vermiştik. Biz popülist politika, popülist bir hareket izleyip işte ilk anda alkış alıp günün sonunu düşünmeyen değil, biz günün sonunu, işin sonunu hesap edip almış olduğumuz bu mesuliyeti Rize'nin, Rizeli'nin göz bebeği, Rizeli'nin sevdası olan Rizespor'umuzu günün sonunda en iyiye, en doğruya götürmeyi hedefledik. Çok düşündük, ince eledik, sık dokuduk. Geldiğimiz noktada <coughs> ara sezonda devre arasında takip etmişsinizdir, ciddi transferler yaptık. Belki de Süper Lig dahil en fazla sayıda transfer eden biz mi olmuşuzdur? Biz hedefimizi şu anda kadromuzu bir güçlendirip Süper Lig'e çıkalım. Güçlü bir şekilde. Çıktıktan sonra da Süper Lig'de de tutunmayı değil, güçlü bir şekilde mücadelemizi sürdürmeyi hedefliyoruz inşallah. Kulübümüzün vadesi gelmiş, ödenmeyen hiçbir borcu yoktur arkadaşlar. Kulübümüzün borcu yoktur demiyorum. Vadesi gelmiş, ödenmeyen hiçbir borcu yoktur. Fenerbahçe, ne Beşiktaş, ne Galatasaray, ne de başka hiçbir kurumla hiçbir sıkıntımız, hiçbir kinimiz, hiçbir olumsuz fikrimiz de yok, düşüncemiz de yok. Biz ülkemizin böylesine büyük bir felaketten geçerken, o yazıda da belirttiğimiz gibi atılan gollere dahi sevinmeye utanırken, Ülkemizin her zamankinden daha çok milli olmaya, bir olmaya, beraber olmaya, şahsım ve kulübümüz olarak ülkenin birliğine, beraberliğine bu kadar önem veren bir kulüp olarak bizim hassasiyetimiz asla büyük kulüplerin hiçbirine değildir. Kaldı ki hepsiyle de bizim iyi diyaloglarımız vardır. Taraftarıyla da iyi diyalogumuz vardır, kulüpleriyle de iyi diyalogumuz vardır, başkanlarıyla da iyi diyalogumuz vardır. Bizim hassasiyetimiz ülkemizin geçmiş olduğu bu zor süreçte bu milli birlik ve beraberlik duruşuna zarar verdiğini düşündüğümüz birkaç kendini bilmezedir. Bizim söylediğimizi bunun dışına taşıyıp Rizespor'u ve şahsımı bu kurumlarla hizipleşen, bu kurumlara karşı olan, taraftara karşı olan, göstermeye çalışanların hepsi de büyük yanlış ve ayrıştırma içerisinde olanlardır, bunu bilesiniz. Biz Rizeliyiz arkadaşlar. Rizeli dedim mi ülkenin birliğini, ülkenin menfaatini, birliği, beraberliği isteyen insan olur. Böylesine bir durumda çıkıp da ayrıştırıcı, bölücü, kin, nefret kusan söylemler oldu mu biz de Rizeli olarak elbette sesimiz çıkar. Ben tribünde arkadaşlara bazen bir şey derim. Rizeli olmak var. Rizeli olmak var. Bizim Rizeliliğimizde bazı şeyler vardır. Elbette ki biz saygımızı, sevgimizi, yerimizi biliriz. Ama kendini bilmez 3-5 kişiye de papuç bırakmayız. Bunu kurumlarla, bunu taraftarla, bunu sokakta özdeşleştirenler bilin ki bölücülük yapıyordur, ayrımcılığı yapan ta kendileridir. Biz asla bu kurumlarla bir derdimiz yoktur. Bunu yapanlar iyi irdelenmelidir, iyi irdelenmeli. Bizim sözümüz ülkeye zarar verenlere, ayrıştıranlara, bölücülük yapanlara, ülkenin huzuruna zarar verenleredir. Yoksa bizim en başta yola çıktığımızda sloganımız neydi? İmdat Bey, neydi sloganımız?
Hep beraber.
Bir olmak, beraber olmak. Biz bir oldukça, beraber oldukça, birbirine kenetlendikçe, birbirini her kesimden, ne olursa olsun, kim olursa olsun, saçı, rengi, dili, bilmem ne, ne olursa olsun, sevdikçe güçlü oluruz. Bizi böyle bir şeyle özdeşleştirilmeleri önce kanıma dokunur, şiddetle de bunu kınarım.
Şiddetle kınarım. Bizim asla asla ve kimseyle böyle bir kavgamız yoktur. Ama 3-5 kendini bilmeze de, 3-5 ayrımcılık yapmak isteyene, ülkenin huzurunu kaçırmak isteyene de söyleyecek sözümüz de her zaman olur. Diyoruz ya, bir tarzı olur insanların, bir tavrı olur. Bizim inancımızda şunu söyler hep: bir elin verdiğini diğer el duymasın. Ha şu dönülebilir, bazen bazı şeyler teşvik maksatlı edilebilir ama Rizespor'un öyle bir reklama, Rizeli'nin öyle bir reklama ihtiyacı yok. Bizim ettiğimizi, Rizespor'un ettiğini, buradaki arkadaşların ettiğini Allah biliyor. Bu tip şeyler de Allah rızası için ve vicdan için yapılmalı. Bunu şöyle söyleyeyim size arkadaşlar. Yani biz böyle bir yarışa girsek o çok çok büyükleri belki yüzü kızarırdı ama biz onun peşinde değiliz arkadaşlar. Rize senin gibidir. Rize Rizeli gibidir. Yapması gerekeni yaptı. Rizespor. Rizespor Rizelidir. Rizeli gibidir. Yapması gerekeni fazlasıyla yaptı ve yapıyor. Emin olun o yarışa girirse ekonomik olarak da bunları desek yine reklam olacak ama bunları demeye gerek yok arkadaşlar. Bunlar vicdani işlerdir. Bunlar Allah'la aramızda olan, vicdanımızla aramızda olan işlerdir. Bu konuda emin olun öndesiniz.